Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bugün günlük işler vlog adında bir video çekeceğiz. Arkada odun yükledik. Birazdan odun indireceğiz. Orada bir kısa video çekeceğim. Ahırın yine hayvanların videosunu çekeceğim. Bu arada tabi bu videoyu da yeni kameramla Go Pro ile çekiyorum. İnşallah memnun kalırsınız. Siz de bu sırada tabi kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi herkese iyi seyirler. Çalıştıralım arabamızı.
And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
Evet arkadaşlar, odunumuzu getirdik. Odunumuzu getirdik. Şöyle yeni kameramızla da videoyu çekelim de. Bugün yine gitmemiştim bakalım. Şimdi bir de ne yapacağız tabi. Bunlar da biraz yaptığımız odunlar. Diğeri bununla da yapacağız da. Önce baharımızı gösterelim. Hep <laughs> gösterdiğimiz her zamanki şeyi. Hayvancılık. Oğluşum ne yapıyorsunuz? Bunları birazdan bir sulayalım arkadaşlar. Altlarını temizleyelim. Yemlerini tazeleyelim. Zaten bunları diğer tarafa alacağız. Bayağı bir gelişme oldu. Simental kendini yavaş yavaş toplamaya başladı bu arada. Bunu da göndermiyoruz artık. Merada çok zayıfladı çünkü bu hayvan. Merada zayıfladığı için de artık göndermeyi bıraktık. Oğlum susadın mı sen? O tarafa bakıyorsun ama birazdan tamam. Tamam mı aslanım? Hı? Birazdan suya geçeceğiz. Hayvanları şimdi suya çıkaracağız arkadaşlar. Danaları. Öğlen arasında bir suyunu içsinler. Şimdi o sırada da köpeğe odunu indireceğiz. Daha odunu indirmedik. Ondan sonra da bir bak nasıl yiyor. Lan suya attım biraz. Bak. Gel gel. Gel oğlum. Gel suyunu iç.
Sularını içsinler mi? Altlarını temizleyelim. Bunlara bir yem saman vereceğiz. Toparlasınlar kendilerini artık yavaş yavaş, kış geldi. Su yetmeyecek bunlar.
Onlara içilmeyecek, yüklenir hele.
<laughs>
Dur. Gel, gel.
Dur oğlum. Dur.
Gel.
Dur. Kalkıyor bunu bak hele. Boynuzu var, onu kalkamıyor.
Lan o boynuzsuzları boynuzdan kötü kakar. Çünkü bu o kabuşiler öyledir. Şunlar boş yerinde ya dedim. Ne dedim, ne dedim, yine oldu.
Dur.
Çok odun olur yani.
Tavuklardan kıskan.
Tavuklara.
Kalanları da tavuklar yer. Gel bak. İçeri gidiyor bak hele, suyunu iç gel. Suyunu iç oğlum, yürü. Bu da bizim.
Oh! Hele.
Şşş.
Yemedeysin gel.
Heh.
Ana suyu dışa akıtırlar hele.
Su az akıyor herhalde de.
Az o sızanı da doldu. İyi kitlememişmiş.
<laughs>
Var su.
Tavuklar
2-3 gündür yumurta almadık. Bilmem bu yer.
öbür yabancı köpeklerdeymiş.
Bilmem o girir mi o karakterin sıktım olasıca. Onların tavukları kayboldu.
Yer sizinkini de yer. Bu niye böyle duruyor? Hı?
Bilmem. Hastaneye olur bilemez.
Gel oğlum. Aşağı gideceğim.
Telefonuna çekeydim ben.
Çok su içtiler. Şiştiler iyice. Buzağı içmedi ama.
Niye içmedi ki?
Bunu hemen sarkalım. Önce ikincinin olsun.
Bunlara bir de yem saman verelim. Sılaj veriyorsunuz mu? Mısır sılajından.
Verir herhalde de.
Şunu
O verir, verir. Vermez olur mu? O yarın büyük dağdan gelince açtı, bitti. Neden açmış?
hemen bitirmeyin de kışın diğer tosunlara da kalsın. Altlarına bakalım da temizleyeyim ben orayı. Üstümü değişeyim. Şöyle kuşlar donmuş. Hayvanların önündeki yemleri samanlanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben hemen yemliklerine bakalım. Burayı bir temizleyelim.
He?
Burayı bir temizleyek. Ondan sonra bir yem saman verelim.
Burayı temizlemiş herhalde.
Burayı da süpürelim. Altında kalmaz. Tıkalım içeriye. Maşallah. İyi su içtiler. Evet arkadaşlar. Güneşten gözlerim kısıldı. Hayvanlarımız sularını işte biraz güneşlenirken biz de üzerimizi bir değişelim, altlarını temizleyelim, yemlerini, samanlarını hazırlayalım. Konuşup. Evet, bu şekilde şöyle gösterelim. Siz de bu sırada tabi kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Geç.
Yürü. İçeri geçince veririz samanlarını.
Olmadı da bir kışlıklarıydı lan.
Ne?
Şey, eşofman.
İşte oldu.
Daralmış mı?
Yok. Kısalmış. Kaşınıyor bak.
Oh.
Bunu kaşıyacağız. Dur lan.
Gir lan. Gir içeri.
Dur. Gir. Heh. Şimdi yalakları süpürelim. Suyu içince hemen yemeye başladı. Gel oğlum gel. Son.
Ben gelmek. Altında bilmedim. Bak, çekil.
Balyayı nasıl seviyorlar mı? Gel.
Vallahi hiç olmazlar. Onu seversin. Çek.
Gel dur. Dur.
Geç. Geç. Piş, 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 piş.
Dur bak.
Geç lan.
Dur lan. Tam bilerek bağlatmıyor bu, biliyor.
Dur gel. Geç.
Bu taraftan bağlan ne?
Bu yandan bağlayacağım da bu yandan şey diyor.
Dur sen ben bakayım.
Dur gel.
Dur dur.
Gel. Gel oğlum gel. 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 Dur.
Bununkiler de bol olmuş şeyleri. Şimdi şu küçükleri bir diğer tarafa alalım da. Tamam abi. Neyin var oğlum sen? Birazdan büyükleri gelir. Boğazındaki kemerlerini de birçoğunu çıkardık zaten. Şu bir ikisinin kaldı. Onları da bazılarınkini çok sıkmış. Çıkardık. Akşam artık. Yem zaman akşama. Maşallah geviş getiriyor. Doymuş. Keyfi yerindeki hayvan belli bak. Bu. Şekil bu. Bu da aç ya da susuz. Yürü. Suyu içsinler. Odunları indirdik.
Dur.
Şuraya. Bunlar da geçenlerde indirmiştik de.
Dur.
Bunlar doğranacak.
Ne kadar da akıllı hele kara şeydir.
Bu.
Geç.
Geç. Buzağı burayı daha çok seviyor.
Burada kendi şeyler dolu da.
Buzağı bir bağla da. Buzağı burada mı içiyor suyunu? Herhalde bu tenekeden içiyor.
Yok tenekede su.
He, buraya alıştığında. Peki, buraya dolduralım suyunu.
Dur. Gel. Geç. Geç. Hemen bozmuş karnını. Gel. Gel.
Şimdi bunların işlemi tamam. Diğer büyük hayvanları bekleyeceğiz artık. Bu da işte. Bak bak. Tavuklar yemeğe geliyor. Cücü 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 cücü. Güzel motoru da burada arkadaşlar birazdan. Bugün olmaz da ilerleyen günlerde diyelim. Çünkü bugün getirdik, biraz yorulduk. Hayvanlar da gelecek. O yüzden sonra kesim yapacağız. Bak bak. <laughs> Tavuklar geldi ya hemen. Tamam oğlum, doymuşsun. Hadi doymuşsun. Samana da yavaş yavaş başlayacağız artık. Mısır sılajı da burada. Ne yapıyorsunuz lan? Yediniz mi? Samanı yerler mi hiç? Yemle mısır sılajı ama akşam. Buzağlar yemiş. Danalar yiyor maşallah. İştahlılar onlar. Bu şekilde. Neyse, videomuza gelince devam edelim. Siz de bu sırada arkadaşlar hemen bir abone olun, videomuzu beğenin.
Evet arkadaşlar, bugün de akşam ettik. Bir günün daha sonuna geldik. Bugün yeni kameramızla bir video hazırlayalım dedik. Yani günlük işler modunda odun getirdik. Danalarımıza suyu verdik, yem verdik. Diğer hayvanlarımız da meradan döndü. Şu an ışık az olduğu için pek net görünmüyor ama yine de şöyle bir çekelim. Genel olarak ha. İçeride. Diğer tarafı da göstereceğiz tabi de. Gevşemesine bak. Evet. Bu şekilde yani arkadaşlar. GoPro'muzda ilk videomuzu çektik diyelim. Bundan sonra devamlı videolarımız gelecek inşallah. Siz de bu sırada desteklerinizi esirgemeyin. Hayvanlarımız karnını doyurdu. Uyuma vaktine geçecekler. Bir de diğer ahırımızı kontrol edelim. Şimdi diğer ahıra geçeceğiz de ortam karanlık direkt. Orada başlatalım. Şimdi arkadaşlar ortam biraz ışıklandırma az olduğu için hayvanlar karanlıkta tam görünmüyor. Ama şu şekilde yine de bir genel ortam olarak gösterelim. Meradan dönen hayvanlar besi danalarımız. Bunlar da kurbanlıkları da şöyle gösterelim de. Şu şekilde geviş getiriyorlar. Yem samanlarını yemişler arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Bu şekilde günün sonuna geldik yani arkadaşlar. Bunlar da akbaşlar. Bak şunların ikisi birden. Bunların da yine bir takibi yapılacak. Parazitleri aşılamaları, beslenmeleri yapılacak artık. Dikkat edilmesi gereken döneme giriyor. Aslanım benim. Şöyle de. Sabah bir daha çekeceğiz tekrardan da. Ortam ışığı az şu anda. Tekrardan sabah bir daha çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden bu şekilde videomuzu bitiriyoruz.
Şöyle kendimize doğru döndürelim kamerayı bir yavaştan. Ama ben görünüyor muyum? Heh. Şöyle daha iyi görünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hani kamerada ışık da az da ortamda. Bir videonun daha sonuna geldik. Herkese iyi seyirler. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir günümüzü daha gösterdik. İnşallah yeni kameramızla daha iyi videolar gelecek artık. Herkese iyi seyirler.